Beylerim, gayrı devletin kapıları millete açılmıştır. Bir Türk dizisinden daha güzel ne olabilir? Elbette Türkiye'de kendi hikayeni yaşamak. Hadi hikayeni yaşamaya İstanbul'dan başla. Boğaz'ın eşsiz manzarasından Ayasofya'ya, kapalı çarşıdan alışveriş merkezlerine, İstanbul'un yanı başındaki Sapanca'dan Karadeniz'in yemyeşil yaylalarına, tarihin hazinelerine ev sahipliği yapan Bursa'dan turizmin gözdesi Antalya'ya, oradan unutulmaz bir tatil deneyimi yaşayacağın Muğla'ya. En güzel hikayeler burada seni bekliyor. Aynı değerleri, aynı duyguları paylaşmak için hadi Türkiye'de buluşalım. Türkiye seni bekliyor.